Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünün tarihi altı Kasım iki bin yirmi beş Perşembe finansal analizine hoş geldiniz. Her gün detaylı analizlerimizi takip etmek için lütfen videoyu beğenip kanala abone olun. Günün öne çıkan haberlerine baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde yapay zekanın tetiklediği işten çıkarmaların Ekim ayında yüz elli üç bin yetmiş dört kişiye ulaştığı açıklandı. Bu durum iş gücü piyasasında önemli bir endişe kaynağı oluşturuyor. Yurt içinde ise Fitch Ratings Türk bankalarının karlılıklarında faiz indirimlerinin başlamasıyla iki bin yirmi altı yılında artış beklediğini duyurdu. Bu bankacılık sektörü için pozitif bir gelişme. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in vergi ve harçlardaki güncellemeyi enflasyon hedefleri doğrultusunda daha düşük oranlarda yapma niyetinde olduklarını belirtmesi de ekonomi yönetimi açısından dikkat çekici bir açıklamaydı. Ayrıca Almanya sanayi üretiminin aylık bazda yüzde bir nokta üç artarken yıllık bazda yüzde bir azaldığı haberi Euro bölgesi büyümesine dair endişeleri artırıyor. Piyasa özetine geçelim. Kripto piyasasında Bitcoin yüz üç bin yüz altmış altı dolar seviyelerinde yatay bir seyir izlerken Ethereum üç bin dört yüz altı dolara yakın işlem görüyor. Binance Coin'de dokuz yüz elli beş dolar elli üç sent seviyesinde hafif bir yükseliş kaydetti. Türk borsasında BIST yüz endeksi genel olarak yatay bir seyir izlerken Tahay Air Europa yatırım süreci haberiyle dikkat çekiyor. Amerika Birleşik Devletleri borsasında ise Google hisseleri teknoloji sektöründeki genel yükselişle birlikte yüzde iki nokta kırk üç değer kazanarak iki yüz seksen dört dolar otuz bir sente ulaştı. Döviz piyasasında dolar Türk lirası kuru kırk iki nokta on bir seviyelerinde sakin seyrederken Euro Türk lirası kuru kırk sekiz nokta altmış bir seviyesinde hafif bir yükseliş gösterdi. Altının onsu dört bin bir dolar yetmiş altı sent seviyesinde hafif bir düşüş yaşarken gram altın beş bin dört yüz on sekiz lira kırk dokuz kuruştan işlem görüyor. Şimdi teknik analiz detaylarına geçelim. Bitcoin teknik analizinde yüz üç bin dolar seviyesi güçlü direnç oluştururken yüz iki bin beş yüz dolar destek noktası olarak öne çıkıyor. Kısa vadede yatay bir konsolidasyon trendi içinde olan Bitcoin'in elli günlük hareketli ortalaması iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor. R S I elli beş seviyesinde nötr bölgede bulunurken M A C D çizgileri sıfır seviyesinin üzerinde ancak yatay bir seyir izliyor. İşlem hacmi son günlerde düşük. Bu da fiyat hareketlerindeki belirsizliği artırıyor ve fiyatlar Bollinger Bandlarının orta çizgisinde dalgalanıyor. Ethereum teknik analizinde ise üç bin dört yüz dolar kritik direnç, üç bin üç yüz elli dolar ise destek seviyesi olarak izlenmeli. Kısa vadede hafif yükseliş eğilimi gösteren Ethereum'un elli günlük hareketli ortalaması yukarı yönlü. R S I altmış seviyesinde hafif alım iştahı olduğunu gösterirken M A C D pozitif bölgede hafifçe yukarı yönlü alım momentumu işaret ediyor. Hacimde hafif bir artış gözlemleniyor. Binance Coin için dokuz yüz elli beş dolar direnç, dokuz yüz kırk dolar destek olarak belirlenmiş durumda. Kısa vadede yukarı yönlü bir ivme yakalamaya çalışan Binance Coin, elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük ortalamanın altında ancak yukarı doğru bir eğilimde olduğunu gösteriyor. R S I elli yedi seviyesinde, nötr bölgenin üst sınırında. M A C D sıfır çizgisinin üzerinde ancak momentum zayıf ve işlem hacmi ortalamanın altında. Altın ons bazında dört bin dolar kritik psikolojik destek seviyesi, dört bin yirmi dolar ise direnç olarak izlenmeli. Kısa vadede hafif düşüş eğiliminde olan altının elli günlük hareketli ortalaması yatay seyrediyor. R S I kırk beş seviyesinde hafif satım baskısını gösterirken M A C D sıfır çizgisinin altında negatif momentum devam ediyor. Hacimler düşük, bu da düşüş hareketinin zayıf olduğunu işaret edebilir. T H Y hisselerinde iki yüz doksan lira önemli bir direnç seviyesi iken iki yüz seksen beş lira destek noktası olarak öne çıkıyor. Yatay bir seyir izleyen T H Y, elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde konumlandığı pozitif bir görünüme sahip. R S I elli seviyesinde nötr bölgede bulunuyor. M A C D sıfır çizgisinin hemen üzerinde yatay seyrediyor. Momentum zayıf. İşlem hacmi ortalama seviyelerde. Google hisseleri için iki yüz seksen dolar destek, iki yüz doksan dolar ise güçlü direnç seviyesi. Güçlü bir yükseliş trendi içinde olan Google hisselerinde elli günlük hareketli ortalama, iki yüz günlük hareketli ortalamanın oldukça üzerinde ve yukarı yönlü. R S I yetmiş iki seviyesinde aşırı alım bölgesine girmiş durumda. M A C D sıfır çizgisinin oldukça üzerinde ve yukarı yönlü, güçlü alım momentumunu koruyor. Hacimde belirgin bir artış gözleniyor. Şimdi gelelim fırsatlar ve risklere. Fırsatlar açısından Ethereum üç bin üç yüz elli dolar destek seviyesi üzerinde tutunması ve M A C D sinyallerinin pozitif bölgede olmasıyla kısa vadede üç bin beş yüz dolar hedefine yönelik bir yükseliş potansiyeli sunuyor. Hacimdeki artış da bu hareketi destekliyor. T H I, Air Europa yatırım haberi ile birlikte iki yüz doksan lira direncinin aşılması durumunda yukarı yönlü bir ivme kazanabilir. elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük ortalamanın üzerinde olması uzun vadeli alım fırsatlarını işaret ediyor.
Binance Coin dokuz yüz kırk dolar destek seviyesinden tepki alarak dokuz yüz elli beş dolar direncini kırması durumunda daha yüksek seviyelere ulaşabilir. Riskler tarafında ise Bitcoin'in yüz üç bin dolar direncini aşmakta zorlanması ve düşük işlem hacmi kısa vadede yüz iki bin beş yüz dolar destek seviyesinin altına sarkma riskini artırıyor. Yatay seyrin devam etmesi durumunda yatırımcı ilgisi azalabilir. Altın için dört bin dolar psikolojik destek seviyesinin altında kapanışlar satış baskısını artırarak düşüş trendini derinleştirebilir. R S I ve M A C D göstergelerindeki negatif sinyaller temkinli olunması gerektiğini gösteriyor. Google hisselerinin yetmiş iki seviyesindeki R S I değeri aşırı alım bölgesine işaret ediyor ve bu da kısa vadede kar realizasyonlarıyla bir geri çekilme riskini beraberinde getirebilir. Bugünün analizini tamamlarken, yatırım kararlarınızı verirken teknik analiz ve risk yönetimini ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yarın yeni analizlerle görüşmek üzere. İyi günler dilerim.